Biliyor muyuz? Bu grup bilir bu şarkıyı.
Çayırda depeşiyor mu?
Söyleyin bakalım.
Çilli horoz kedilerle dövüşüyor mu?
Hep beraber.
Sarı kız minik buzağıyı sütten kesti mi? Kuzularla oğlaklar sevişiyor mu? Uzun kulaklarını son bir kez salla. Tüm eski dostlar.
Otur Ege, Ege otur.
Evet, abi kapattı, değil mi?
Arkaya otur, arkaya, arkaya, arkaya.
Bakalım. Boş sandalye var. Boş sandalye var. Otur sen de otur bakayım prenses.
Ay.
Sen de sandalyeyi aldın. O zaman şu durumda ne oldu? Şimdi sen normalde bu yarışmada. İsmin ne senin? Söyle bakalım.
Ay güldüm.
Uras.
Herkes söylüyor kendine.
Murat. Murat.
Uras.
Uras. Tamam, Murat, yanlış anlamışız. Şimdi ne olmuştu aslında? Sen bu yarışmada bu tarafa geçmiştin. Sonraki yarışmalara bak. Ama şimdi biz bunu deneme yaptık. Herkes öğrendi mi? Evet, öğrenenler bir ses versin bakın. Bir çığlık atalım. Evet, aferin size. Buradaki küçük beyefendinin ailesi burada mı? <laughs> Sandalyeyle beraber artık yarışmayı kazanan belli oldu şimdiden. Tamam, devam ediyoruz. Sen de öğrendin Uras, değil mi? Hadi bakalım. Şimdi bir sandalyemiz eksik mi?
Kaç yıl oldu saymadım köyden göçeli.
Değil. Onu alalım. Evet, müzikle beraber devam ediyoruz. Gel bakayım küçük prens.
Mevsimler geldi geçti görüşmeyeli.
Aferin size.
Hiç haber göndermedin o günden beri.
Anneler babalar da kameralarda görsünler sizleri.
Yoksa bana küstün mü, unuttun mu beni?
Evet, ittirmeyin. Birbirinizi ittirmeyin. Aferin. Bir tane sandalye boş. Uras sen misin yine?
Evet diyor.
<laughs> Uras bu yarışmayı bir sonraki sefere daha iyi anlayacak. Alkışlar Uras'a gelsin, ailesinin yanına alalım. Evet, katılım da artıyor.
Dün yine seni gözlerim doldu.
Aslında çok eğlenceli bir yarışma. Devam edelim. Bir sandalye alıyoruz. Bu grup zaten burayı perişan edecek.
Tatlı günlerimiz bir anı.
Biliyorum.